Ömer, merhabalar.
Merhaba hocam.
Şimdi bu YouTube kanalımızda paylaşacağımız bir video olacak. Sen de katkıda bulunmuş oldun. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi Ömer'le birlikteyiz. Mutlak değerle ilgili soru çözüyoruz. İki tane soru var. Onları sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. A, B ve C birer gerçel sayıdır diyor. Şimdi mutlak ifadelerini vermiş bize. Artı koymuş araya, eşittir. Bak önünde eksi görüyorsun. Buna çok dikkat et. Mutlak değerin içerisindeki hiçbir ifade eksi olarak çıkmaz. En az sıfır olarak çıkar. Şimdi ben buradan bir değer buldum diyelim ki çıkarttım. Sonra buradan bir değer buldum. Onu da çıkarttım. Ama bu iki değerim de benim ne olacak? Pozitif olacak değil mi? En az pozitif olacak. E peki bunların toplamı nasıl olacak ki? Şu bak şu mutlağın içindeki ifade de pozitif çıktı. Önünde eksi, bunu eksi yapacak. Ben artı ile artıyı toplayıp da nasıl eksiyi bulacağım? Mümkün değil, bulamam. Çünkü mutlağın içerisinden bir sayı en az sıfır olarak çıkar. Demek ki bu da sıfırmış, bu da sıfırmış ve bu da sıfırmış. Hepsini ayrı ayrı sıfıra eşitlersem 2a eksi 6 eşittir 0 dersem a buradan 3 gelir mi? Gelir. Peki 3b artı 9 eşittir 0'dan b buradan eksi 3 gelir. Burada da 12 eksi 4c eşittir 0 yaparsam c buradan 3 gelir. Benden ne istiyor? Bunların toplamını istiyor. Artı 3, eksi 3, artı 3. Artı eksi götürdü. 3 kalmış oldu. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Bak şimdi bize bir aralık vermiş. Demiş ki x sayısı 2'den büyük, 5'ten küçük demiş. Dolayısıyla bak buna göre de şu ifadede 1'e eşit olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Önce şu en içe bakabilirsin. En içteki ifade nedir? Bir tam kareye dönüşebilen bir ifadedir. Yani x eksi bu 2'den dolayı onu 2'ye böl 5. X eksi 5'in karesidir. Ben mutlağın içerisinde, şimdi mutlağın içinde diyorum, kökün içindeki bir ifadeyi dışarı çıkartırken eğer eksi ise ve çift kuvvetse bunu mutlak olarak çıkartıyorum. X eksi 5 olarak çıkartıyorum. Çünkü bu negatif oldu, ben nasıl anlıyorum? X 5'ten küçük. 5'ten küçük 4 ver, negatif. 4.99 ver, gene negatif. Dolayısıyla ben bunu mutlak olarak çıkartmam gerekiyor. Yani eksiyle çarparak çıkartırım. Benim dışarıda bekleyen bir ifadem daha var. X kare eksi 3x eksi 1. Bak bunu eksiyle çarparsan eksi x artı 5 oldu mu? Oldu. Şimdi eşittir 1. Şu ifadeyi düzenlersem x kare eksi 4x artı 4 oldu mu?
Eşittir 1. Bu da bir tam karedir. Neyin karesidir? Bak bu 2'den dolayı bu 4'ü 2'ye bölersem 2 olur. Dolayısıyla x eksi 2'nin karesidir. Peki x eksi 2'nin karesi. Bu kare bu kökü direkt götürür. Bu nasıl çıkar? X eksi 2 olarak çıkar. Neden? Çünkü x'im benim 2'den büyük. 2'den büyük olduğu için bu ifade pozitif bir ifadedir. Pozitif olduğu için olduğu gibi çıkar. Yani mutlakla falan işimiz kalmadı. Eğer ki x 2'den küçük olsaydı mutlak x eksi 2 olarak çıkacaktı. Dolayısıyla bu ifade direkt 1'e eşittir. Buradan da x eşittir 3 gelecektir. Bir saniye şuna bakalım. Bir de şu soruya bakalım mı Ömer'im? Şimdi diyor ki mutlak içinde normalde bizim planımızı bu soruyu yapmak yoktu değil mi?
Evet.
29. Bu ifade nedir? Ya eksi 29'dur ya da artı 29'dur. Eğer eksi 29 ise nasıl bir değer alır? X eksi 2 1 eşittir eksi 29'dan dolayı bunu attım öbür tarafa. Eksi 28 2'ye böldüm. X eşittir eksi 14 çıktı. Artı 29 eşitse 2x eksi 1 eşittir 29'dan x eşittir buradan 15 gelir mi?